Hindistan, Asya'nın en kalabalık egzotik ülkelerinden biri. Hayatın bu kadar çeşitli rengini tüm yönleriyle ancak burada görebilir ve deneyimleyebilirsiniz. Sadece burada şehrin caddelerinde bir inek, bir Mercedes'in yanından gururla yürüyerek geçebilir. Sadece burada Ganj'ın çamurlu ve kirli sularında peş peşe insanlar abdest almaya ve ilahi güçlere dua etmeye gider. Tarihi, sosyal yapısı, gelenekleri ve ritüelleri hala dışarıdan bakanların algılarının ötesindedir. Herkes buranın bir zıtlıklar ülkesi olduğunu bilir. Bu videoda bu ülke hakkındaki en ilginç gelenekleri, garip ritüelleri ve şok edici gerçekleri öğreneceğiz. Kutsal hayvan inancı. Hayvanları tanrılaştırma geleneği antik çağlara kadar uzanmakla birlikte bu ülkede hala kutsal sayılıyor. Ancak kutsal bir hayvana hakaret şeklindeki ihlaller artık geçmişte olduğu gibi kutsala hakaret eden bir kişinin idamı kadar ağır cezalandırılmıyor. Yine de yasalar dört ayaklı bir hayvana dikkatsizce davranmaya cesaret edenlere karşı hala sert. Cezası ülkeden atılmak bile olabiliyor. Her eyaletin kendi hayvan inancı var ve başınızın belaya girmesini önlemek için o bölgede hangi hayvana saygı duyulduğunu bilmeniz ve kutsal nesneye mümkün olduğunca saygılı olmaya çalışmanız gerekir. Ülkedeki genellikle tapılan hayvan, istediği yerde dolaşabilen ve sıkılana kadar işlek otoyolda sessizce yatabilen inekler. İneğe o kadar saygı duyuluyor ki sadece sütü değil, onunla ilişkili her şey çok faydalı, kutsal ve mucizevi kabul ediliyor. Örneğin inek gübresi evrensel olarak tüm hastalıklar için bir tedavi olarak kullanılıyor. Hindular bunun sadece insanları cilt hastalıklarından arındırmakla kalmayıp, genel olarak tüm hastalıkları, hatta Covid on dokuzu bile iyileştirebileceğine inanıyorlar. Bazıları bununla da yetinmeyip iç organları ve bir bütün olarak vücudu iyileştirici bir etki umuduyla inek idrarı içiyor ve vücutlarına sürüyor. Ülkedeki bir köyde taptıkları tanrılar için yapılan ritüeli izleyin. Burada şaşırtıcı bir şey yok. Sadece tanrılarının inek dışkısından doğduğuna inanıyorlar. Hatta bu cesur Hindular sokaklara yüzüstü yatarak ineklerin üzerlerinden geçerek toynaklarıyla kendilerini çiğnemesine izin veriyorlar. Bu ritüelin onlara iyi şans getirmesi ve dileklerini gerçekleştirmesi bekleniyor.
Ritüel törenleri. Evlilik töreninden sonra karı ve koca ömür boyu birbirlerine bağlanıyorlar. Sadece eşlerden birinin ölümü ya da kocanın bir manastıra girmesi bu bağı koparabiliyor. Ancak her iki durumda da kadın yeniden evlenemiyor. Sonsuza dek dul kalıyor. Eskiden sati dulluğu ya da sati uygulaması adı verilen ve dul kadını ölen kocasıyla birlikte cenaze ateşinde yakmaya yönelik dini bir ritüel vardı. Neyse ki bu uygulama geçmişte kaldı ve artık Hindistan'da yasal olarak yasaklandı. En meşhur vaka bin dokuz yüz seksen yedi yılında on sekiz yaşındaki Dul Roop Kanwar'ın sekiz aylık evliliğinin ardından kocası ölünce yakılmasıdır. Hindulara göre bu ritüel çiftin ruhsal olarak yücelmesine ve mutlaka cennete gitmesine yardımcı oluyor. Sati uygulaması Hint kültürünün bir parçasıydı ve kendine has özellikleri ve nedenleri vardı. Geleneksel Hint sosyal yapısında kadınlar, özellikle de dul kadınlar, hak ve statüden mahrum bırakılırdı. Kocasının ölümünden sonra dul bir kadın, sosyal statü, ekonomik bağımsızlık ve hatta miras hakkı da dahil olmak üzere hayatın birçok yönünden mahrum bırakılıyordu. Ve ölü kocasıyla birlikte yakılmak, talihsiz kadın için en iyi çıkış yolu olarak görülüyordu. Günümüzde de ölen kişinin cesedinin yakılması ve ardından küllerinin kutsal Ganj Nehri üzerine serpilmesi temel defin yöntemi olarak kabul ediliyor. Bir başka ilginç gerçek de Hinduların öldükten sonra Ganj Nehri kıyısında yakılan herkesin bir sonraki yaşam için karmasını temizlediğine inanması ve ölen kişinin yarı yanmış kalıntılarının hiçbir şey olmamış gibi nehre atılmasıdır. Nehirdeki suyun herkes için son derece hayati tehlike arz ettiği uzun zamandır biliniyor. Ancak Hindular bu suyu onurla içiyorlar ve şaşırtıcı ki bu nedenden dolayı ölmüyorlar. Hindistan'daki en önemli parlak, renkli ve ciddi ritüel şöleni elbette ki düğün. Yerel halkın yüzyıllardır süregelen eski ve daha modern gelenekleri tarafından detaylandırılan tüm kanunlara uyarak buna hazırlanması uzun zaman alır. Hindistan'da iki tür düğün vardır. Görücü usulü, anlaşmalı evlilik ya da doğal, aşk evliliği. İlk durumda çift, eşlerin yaş, kast ve burçlarına göre kıdemli aile üyeleri tarafından seçilir. Karı ve kocanın evlenmeden önce birbirlerini tanımamaları hala nadir görülen bir durumdur. İkinci durumda sevgililer ebeveynlerine kendileri giderek evlenmek için izin isterler.
Düğün arifesinde gelinin temel gereksinimi iffetidir. Gelinin tarla, damadınsa ekici ve tarlanın tek sahibi olduğu ve sadece onun tohum atmasına izin verilen eski Vedik erkek ve kadın birlikteliği kavramına göre gelin bakire olmalıdır. Bir kadının hayatındaki en önemli başarı kocası için bir erkek çocuk doğurmasıdır. Hindistan'daki birçok toplum erken yaşta evliliğin normal olarak kabul edildiği geleneksel evlilik ve ebeveynlik kavramlarını sürdürüyor. Dünyadaki çocuk evliliklerinin yaklaşık yüzde kırkı Hindistan'da gerçekleşiyor. Genç kızlarla yaşlı erkekler arasında bir evlilik geleneği de vardır. Yoksul aileler kızlarını yaşlı bir erkekle evlendirerek kızları için güvenlik ve ekonomik istikrar sağlamayı umuyorlar. Dokunulmaz kast. Hint toplumu varnalar ya da kastlar olarak adlandırılan sınıflara bölünmüştür. Bu bölünme çok eski zamanlara dayanıyor ve günümüzde de devam ediyor. Hindular kendi kastlarının koyduğu kurallara sıkı sıkıya uyarak bir sonraki hayatta daha yüksek, daha saygın bir kasta doğabileceklerine ve toplumda çok daha iyi bir konuma gelebileceklerine inanırlar. Eski Hindistan'da başlangıçta dört ana kast vardı. Brahmanlar, din adamları, Kşatriyalar, savaşçılar, yöneticiler, Vaishyalar, tüccarlar, zanaatkarlar, Sudralar, işçiler, köylüler, hizmetçiler ve özel bir kast, Dalitler. Hintçe dokunulmazlar ya da ezilenler olarak çevrilir. Bir versiyona göre dokunulmazlar, eski zamanlarda fetihçi Aryanların toplumuna dahil edilmeyen yerel kabilelerden oluşmuştur. Dokunulmazlara çöp, bahçe ve sokak temizliği, temizlik işleri, deri veya kil işçiliği, kireç taşı madenciliği, taş işçiliği, sığır kesimi, domuz yetiştiriciliği, balıkçılık ve balık kesimi, kirli çamaşır yıkama gibi kirli meslekler öngörülmüştür. Eskiden dokunulmazlar topluluğu tüm sosyal ilişkilerden dışlanmıştı. Bu kastın üyeleri daha yüksek bir sınıfın temsilcisinin gölgesine bile adım atamazdı. Modern Hindistan'da kastlar, yaygın inanışın aksine kast temelinde ayrımcılık yasalarca cezalandırılmasına rağmen hala tam anlamıyla varlığını sürdürüyor. Günümüz Hindistan'ında nüfusun yaklaşık yüzde on yedisi dokunulmaz kastan olup yüz seksen milyon kişidir. Bunların çoğu hala kendi gettolarında ya da yerleşim alanlarının dışındaki gecekondu mahallelerinde yaşıyorlar. İstatistiklere göre Dalit çocukların neredeyse yarısı buralarda maruz kaldıkları aşağılanma nedeniyle okulu bırakıyorlar. İşsizlerin büyük bölümünü Dalitler oluşturuyor. İstihdam edilenlerse daha yüksek kastlara mensup olanlardan daha az ücret alıyorlar.
Her ne kadar Hindistan'daki kast sistemi son yüzyılda çökmeye başladığından bir işe girerken ya da bir restorana girerken kast belgesi istenmese de dokunulmazların kast temelli tutumu, eğitim, barınma, çalışma, adalete erişim ve siyasi özgürlükler de dahil olmak üzere hayatın her alanını etkileyerek doğumdan ölüme kadar peşlerini bırakmaz. Diller. Hindistan'da insanlar yaklaşık dört yüz elli farklı dil ve iki bin lehçe konuşuyorlar. Birçok yerel lehçe ve dil büyük ölçüde farklı olduğu için bir konuşma kılavuzu da buradaki bir turiste yardımcı olmayacaktır. Doğru, çoğu insan Hintçe biliyor. Hindistan'daki okullarda elli sekiz dilde eğitim veriliyor. Gazeteler seksen yedi, filmlerse on beş dilde basılıyor. Aynı zamanda Hindistan nüfusunun yüzde on beşinden fazlası okuma yazma bilmiyor. Kölelik. Ne yazık ki Hindistan'da kölelik bugün hala devam ediyor. Köle olarak yaşayan Hinduların sayısı on dört milyon. Bu konu uzun süre sessizlikle geçiştirildi ve görmezden gelindi. Dünyanın pek çok ülkesindeki insanlar eksik mevzuat ve yozlaşmış yerel yetkililer nedeniyle Hindistan'da köleliğin var olduğunu bilmemektedirler bile. Kölelerin çoğu dokunulmaz kastan, okuma yazma bilmeyen yoksul kadınlardan, ağır işlerde çalışmaya ve fuhuş yapmaya zorlanan çocuklardan oluşuyor. Özellikle borç köleliği yaygın. İnsanlar borçlarını ve devasa faizlerini ödemek için ağır koşullarda karın tokluğuna çalışıyorlar. Kölelere ek olarak Hindistan'da doğrudan sokaklarda yaşayan ve sadaka toplayan çocuklu çok sayıda aile vardır. Hindistan'da ortalama bir kişi biraz para kazanmak için on dört on altı saat çalışmak zorundadır. Ortalama bir kişi günde bir virgül yirmi beş dolar kazanıyor. Hükümet yardımlar ödeyerek ve kırsal alanlarda kalkınmayı teşvik ederek yoksulluğu azaltmaya çalışsa da şu ana kadar pek olumlu sonuçlar alınamamış. Vejetaryenlik. Hindistan'daki Altın Tapınak'ta yoksullara ve evsizlere her gün binlerce vejetaryen yemek ücretsiz olarak dağıtılıyor. Hindistan'daki yoksulluk büyük bir vejetaryen topluluğu yaratmış ve Hindistan'daki insanların çoğu bitkisel gıdalarla beslenmek zorunda kalmış. Zerdeçal, kişniş, hardal, kimyon, tarçın, kakule ve acı biberi neredeyse her kaşık Hint yemeğinde bulabilirsiniz. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde dünyadaki baharat arzının yüzde yetmişi Hint kökenlidir. Otantik bir Hint yemeği denemek istiyorsanız gidip herhangi bir yerel aileyi ziyaret etseniz iyi olur. Hint mutfağında çok lezzetli tavuk, keçi ve kuzu yemekleri vardır. Bir yemeği hazırlamak saatler ve çok sayıda baharat gerektirir. Öğrenmesi kolay bir sanat değildir.
Sağ elle yemek yeme ritüeline ister elle ister çatal bıçakla yemek yiyin, sıkı sıkıya uyulur. Çatal ya da kaşığı sadece sağ elinizle tutabilirsiniz. Sol el Hindular tarafından kirli kabul edilir. Çünkü tuvalete gittikten sonra onunla yıkanırlar. Sıcak iklime sahip diğer Asya ülkelerinde olduğu gibi tuvalet kağıdı kullanmazlar. Hint sineması. Söz konusu sinema olduğunda herkesin aklına Hollywood gelir. Ancak Hindistan yılda yaklaşık bin yüz film üretmektedir ki bu sayı A B D'nin iki katıdır. İster inanın ister inanmayın, Hint filmlerinin çoğu Bollywood'da üretilmiyor. Pek çok kişi Bollywood yıldızlarının renkli, duygusal, etkileyici filmlerini sevse de bu Hint film üretiminin sadece küçük bir kısmı. Hemen hemen herkes ekranda Hint kültürünün bir parçasını görmüştür. Neredeyse her Bollywood filminde gördüğümüz sahneler en azından bu tarza alışık olmayan izleyiciler için oldukça şaşırtıcı olacaktır. Sıradan bir drama filminde ana karakter yirmi metre zıplarken aniden ortaya çıkan özel efektleri anlamak oldukça zordur. Bollywood sinemasında bu olağan bir durum olsa da Hindistan halkı filmin mantıksızlığını bir dezavantaj olarak görmemektedir. Kahramanın gangsterlerle dövüşebilmesini, silahlı çatışma sırasında şarkı söyleyebilmesini, bir kızı kazanabilmesini ve dans edebilmesini bir erdem olarak görmektedirler. Bu kahramanın sertliğini gösteriyor ki bu Bollywood'da oldukça tutulan bir taktik. Hint toplumu hala son derece ataerkil. Bu nedenle bir kadını başrolde nadir görürsünüz. Hint sinemasında çoğunlukla kadınların yeri doldurulabilir ve kadınlar Hint sinemasının süper yıldızları olan erkek oyuncular için figüran rolü oynarlar. Erkekler neredeyse tüm büyük bütçeli filmlerde başrol oynayarak topa hükmeden Hint film endüstrisinin gerçek sahipleridir. Sıradan Hintliler için ünlü oyuncular ikonik figürlerdir ve yaşayan bir idolden imza almak için her şeyi yapabilirler. Bu videomuzdan da bugünlük bu kadar. Yakında Pandora T R kanalımızda yeni videomuzda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza güzel yorumlar eklemeyi, kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.